Kız çocuğu da erkek çocuğu da yaramaz olduğu zaman bıkmayacak. Çünkü Peygamberi aleyhissalatü vesselam senin kulağına bir şey fısıldamıştı, hatırlıyor musun? Ne demişti? Yaramaz çocuklar onun zamanında da vardı. Kırıp döken, anasının saçını yolan çocuklar o zamanlarda vardı. 5 yaşındayken bile kılıç kullanacak kadar hırçınlaşmış çocuklar o zaman da vardı. O zaman çocukların analarına, babalarına ne demişti aleyhissalatü vesselam Efendimiz? Üzülmeyin, üzülmeyin. Bu çocukların küçükken yaptığı yaramazlıkları ileride akıllı olacaklarını gösterir demişti. Bu peygamber nasihatine kulak vereceksin. Bileceksin ki ben sabredersem, bu yaramazlıkları yok sayarsam, Allah bunun karşılığında itaatkar, mümin, mücahit, salih bir çocuk babası olarak ölmeyi bana nasip eder diye temenni edeceksin. Dövmeyeceksin, bağırmayacaksın, beddua etmeyeceksin. Bir erkek çocuğa beddua etmek bedduadır. Kız çocuğuna beddua etmek, onun doğuracağına da beddua edip nesilden nesile zehir aktarmaktır. Şeytan bunu bildiği için anayı da babayı da kız çocuğuna karşı hırçınlaştırır. Böylece ana mekanizmada sorun üretiyor. Böylece annesinden babasından nefret etmiş kızlar oluşturuyor. Böylece evleneceği zaman annesiyle babasıyla istişare etmekten nefret eden çocuklar üretiyor. Biz sabır kadar büyük bir silah almış değiliz Allah'tan. Sabretmek demek ağlamamak demek değildir. Sabretmek demek genç yaşta saçının beyazlamaması demek değildir. Sabretmek göğüs kanserine yakalanmayacaksın demek değildir. Bunlar hep olacak. Buna rağmen sabır senden sabır isteyecek, o hale gelmeli. Ve bunun karşılığında da gencecik yaşta saçlarını beyazlatan bir çocuğa bile el kaldırmadığın halde, öyle bir çocuğa bile beddua etmediğin halde Allah'tan bekliyorsan Allah sana verecek işte. Sinirlenince döven, dövemeyip çocuk kaçtığı zaman da beddua eden, bütün haklarını tüketmiş anadır. Bütün haklarını bitirmiş babadır.
Kardeşler, kız çocuklarımız belki küçükken daha şirin, daha tatlı olurlar. Erkek çocuğu 3 yaşında yaramazlığa başlar. Kız çocuğu 13 yaşında başlayabilir. Kız çocuğu gizli, fitili gizlenmiş bomba gibi. Ne zaman nerede patlayacağı belli değil. Mümin babalar, mümin anneler olarak biz doğduğu günden itibaren biz bu dünyadan geçip gidinceye kadar ya da doğurduğumuz çocuk bu dünyadan bir sebeple çekip gidinceye kadar sabredeceğiz. İlk günkü heyecan ve ilk günkü aşkla çocuk büyütmeye devam edeceğiz.